Eskiden yuvayı dişi kuş yapardı. Şimdi erkek de dişi de evi terk etmek istiyor. Bir zamanlar evlilikler ömürlüktü. Şimdi garantisi bile dolmamış beyaz eşyadan kısa sürüyor. Eskiden tartışmalar olurdu ama sofralar bozulmazdı. Şimdi en küçük anlaşmazlıkta biri bavul topluyor, diğeri mahkeme arıyor. Boşanmak ayıp sayılırdı ama asıl sebep emekti. Birlikte büyütülen sabır vardı. Tamir edelim diyen gönüller vardı. Şimdi en ufak arızada yenisini alalım deniyor. Bir zamanlar göz göze gelinirdi, şimdi herkes ekranıyla meşgul. Birbirini duyan eşler gitti, yerine kulaklıkla yaşayan yalnız çiftler geldi. Eskiden biri susunca diğeri gönül alırdı. Şimdi ikisi de susuyor. Ama bu suskunluk küslükten değil, vazgeçmişlikten. Büyüklerimiz sabır derdi, biz onu yanlış anladık. Sustum demeyi sabır sandık. Oysa sabır çözüm aramaya cesaret etmekti, vazgeçmek değil. Eşler artık rakip gibi. Kim daha çok yoruluyor, kim daha az veriyor? Kıyas bitmiyor. Oysa evlilik yarış değil, aynı yöne yürümekti. Kimse mükemmel değil. Ama herkes mükemmel eş peşinde. Beklentiler tavan yaptı, tahammül taban. Kimi anne babasının evliliğinden yaralı, kimi dizilerden peri masalı bekliyor. Kadın ya da erkek kendi hayatına bakmak yerine başkalarının hayatını izliyor. Herkesin mükemmel göründüğü dijital dünyada kendi ilişkisinin kusurları batmaya başlıyor. Ve tam o çizgide evlilikler yavaş yavaş çözülüyor. Bilgi Baharı der ki, evlilik kusursuz iki insanın değil, kusurlarına rağmen birbirini bırakmayan iki yüreğin yolculuğudur. Çözüm gitmekte değil, birlikte iyileşmeyi göze alabilmektir. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.